Amirim o cigaradan bir tane de ben alabilir miyim?
Hayır.
Benim artık illaki bir cigara içmem şart. Kaç cigaramız kaldı?
Sigaramız diye genel bir durum yok.
Tamam. Kaç cigara kaldı yani?
Kalmaz sigara, bitti.
Ne olacak?
Bırakalım sigarayı. Sağlığa zararlı zaten. Bütün dünya bıraktı, bir tek biz Türkler içiyoruz.
Yalan söyleme, var sende cigara.
Evet var. Ama öyle pataküte içilmemesi gerek.
Ne tek küte içilmesi gerek?
Benim içesim geldiğinde sana da böyle bir iki fırt veririm. Ben Marlboro Light istemiştim.
Bundan varmış.
<laughs> Ben bunu hayatta içemem ya. İki karton istemiştim.
Kantinde bir karton varmış.
Paranın üstü.
Burada para üstü olmaz. Kimse de bozuk bulunmaz.
Aa, olmaz ki kardeşim.
Evet yani. Böyle hapishane olmaz ki. Aç resepsiyona telefonu, çek fırçanımızı.
Bugün karar günü.
Bakalım neymiş kaderimiz.
Ne kadar oğlum, kesin beraat ediyoruz.
Nereden biliyorsun?
İçime doğdu.